böyle yanları kesik bir harika tuvaletler giyiyor. Keşke öyle bir şey giyseydin. Yani hani bu böyle <laughs> ne bileyim ben hani hani günlük elbise de sen değil, abiye de sen değil. Ayakkabıların bir kere zaten bu elbisenin ayakkabısı değil. Yani çok saçma olmuş. Yani bir de onlar Türk filmlerinde çok şık giyinen insanlardı. Yani özel bu şeyler için, filmler için kostüm diktiren insanlardı. Yani Türkiye'de bir takım şey yokken yurt dışından böyle valizlerle falan taşıyıp böyle kostümler getirdikleri için o dönemlerde. Yani kıyafet de olmadı. Benini gördüm. Evet, yani evet benim, o Ben'in daha belirgin de olabilirdi bu arada. Mesela ben buradan bakma asla görmüyorum yani ben'ini. Ya yani gözün mesela dediği gibi daha büyük olabilirdi mesela. <laughs> Açsan da olmuyor yani. Bilmiyorum, çok böyle şey. Bugün ben senin biraz enerjinin düşüklüğüne veriyorum performansını. Evet. Bakalım değerlendireceğiz. İzin verirseniz ben müsaadenizle... Ebrar'ı sahnede evet, yerine davet ederim, etmek maalesef. istiyorum. Ebrar'ın rakibi Kübra'yı podyuma davet ediyorum. Ich danke Seiya für ja. Ja. Allah'ım Wow, Bravo. Çok içinde izledim ya, şöyle izledim yani. Güzel oynuyorsun. Teşekkür ederim. Oh rahatlamışsındır zaten. Evet. Ama. Bir kendine geldi. enerjiyi değil mi? <laughs> evet. Şahane oynuyorsun. Çalışıyordum zaten. <laughs> Oldu mu? Şahalı olmuştu. Biri mi çalıştırdı yoksa kendin yok, mi? Yok kendim. Nasıl bir alev alev bir şeydi o? <laughs> ha? Yani bir konserinde görmüştüm bu şekil. <laughs> Vallahi çok gerçekten yani. kendin çalıştı değil mi? Buna, yani. Buna bu. Yani bugün mü hep böyle bugün, bir Şakire'ye hayranlığın var devamlı onun üstüne? Yani yapıyor tabii musun? ki de Şakire'yi çok seviyorum ama... Birisi olmam gerekirse kesinlikle bunu olmalıydım. Tam beni wow. yansıtıyor bence. Doğru bir seçim o zaman. <laughs> Aferin valla. Şimdi ben de dans etmeyi seven bir kadın olduğum için yani Shakira'nın dansı bana pek biraz uzak geliyor. Ben daha çok oryantal severim. Titretmeni daha güzel yapabilirdi. O biraz heyecanlandım. Ya, çok çalıştım da. Titretmen şu biraz daha şöyle. Oyna, oyna, oyna. Ay mı? başkası başkası oynar. <laughs> <programı gülüyor> söz evet, mü? söz. Söz. E, ne demek ben kapı gıcırtısına bile oynarım gibi geliyor. Ben her yerde <laughs> kalkıyorum. Yani, niye hiç, şimdi hiç, oynamıyorsun? Niye? Yok şimdi olmadı. biraz naz yapayım her şey bir anda olmaz. <laughs> evet. Olmaz değil mi? Evet doğru <laughs> evet, Gün iki. Evet, iki, iki. evet, gün niye iki evet. Gün Bana niyeyse biz çok uzun zamandır <laughs> berabermişiz <laughs> beraber evet, gibi geliyor. Değil mi? Gerçekten. Enerji. O yüzden evet.